Dostlar, hepinize sevgiler, saygılar. Ekim iki bin yirmi, bakalım sevgili kova burçlarına, yükselen burcu kova olanlara, ay burcu kova olanlara neler vaat ediyor? Gökyüzünde neler oluyor? Hani e, bir felsefe vardır. Gökte ne varsa yerde de o vardır. Yani ayın durumu, güneşin durumu, Jüpiter'in olayları ve kişileri böyle önümüze getirmesi, iyiliği de büyütmesi, kötülüğü de büyütmesi gibi, Satürn'ün bizi disipline etmesi gibi ne tür olaylar olacak? Sevgili kovalara neler vaat ediyor bunlar? Ya da Mars mesela retroda. Mars'ı frenleyen tek güç Satürn. Bakalım kovalara bunlar ne şekilde etki edecek? Bunları açıklamaya çalışacağım. Ekim iki bin yirmi tarihinde başından sonuna kadar geçecek başlıca hani gökyüzü olayları kovalara e, ne, neler yapması gerektiğini anlatıyor. Astrolojik değerlendirmeleri yapacağım. Önemli olaylar şunlar. Bir kere iki Ekim'de e, sıfır sıfır altıda Koç burcunun dokuzuncu derecesinde bir e, dolunay var. Sevgili kova burçları. Ve on altı Ekim iki bin yirmide saat yirmi iki otuz ikide bir yeni ay oluşuyor terazinin yirmi üç derecesinde. Sizin dost burcunuz terazi. Teraziler de hava grubu, kovalar da hava grubu. O yüzden on altı Ekim'deki yeni ayda her türlü başlangıç yapabilirsiniz. Yeniden bir işe girme durumunuz olabilir. Yeniden bir hani e, bir aşka başlama durumunuz olabilir. Sağlığınızla ilgili kararlar alabilirsiniz. on altı Ekim'deki Terazi burcu sizin yenilenmeniz için, küllerinizden doğmanız için çok güzel bir dönem. Bunu işaret ediyor. iki Ekim'de, Ekim ayının ilk haftası ise kilo vermek için, varsa kilolarınız. Kötü giden bir ilişkiniz varsa onlar için bırakmak için çok güzel bir devre. Ya da e, dolunayda böyle hani ay ve güneş karşı karşıya olur ya, hani karşıt olduğunuz bir olayı, yapamadığınız, korktuğunuz bir olayı da dolunayda ritüeller yaparaktan e, ben bu korkumdan kurtuldum deyip onu da salıverebilirsiniz. Yani ne bileyim, ne korkunuz olabilir? Sağlıkla ilgili korkunuz olabilir. Ne bileyim, herhangi bir toplumsal olarak bazı insan topluluklarından korkabilirsiniz. Ben onları sevgiyle bırakıyorum diyebilirsiniz sevgili Oğlak burçları.
Özür diliyorum sevgili kova burçları. Özür diledim. <laughs> Oğlak ve kova yakın ya birbirlerine. Biraz evvel oğlağa çekim yaptım. Sevgili kova burçları. Yükselen burcu kova, ay burcu kova olanlar. Ama çoğu gezegeniniz de birbirinizle bitişiktir. Ha. Ben kovalara şunu tavsiye edebilirim. Oğlak burcunu da zaman zaman dinlesinler. Yani aslında e, Satürn onların da böyle bir e, ikinci yönetici gezegeni. Kovalar da aynı oğlaklar gibi disipline olmayı severler. Ama kovaların tek farkı şudur. Oğlaklar daha böyle bir muhafazakardır. Kovalar ise devrimcidir. Devrim yapmayı severler. Yenilik yapmayı severler. Onlar dünyayı değiştirmek için gelmişler. Giyimlerinde, yaşam tarzlarıyla, düşünceleriyle hep devrimdedir onlar. Devrimin lideridir sevgili kova burçları. Şimdi başka gökyüzü olaylarına bakacak olursak ayın durumunu belirttim. iki Ekim'de korkularınızdan korku, kurtuluyorsunuz sevgili kova burçları. on altı Ekim'deki Terazi burcunda oluşan yeni ayda ise sizin eğitim, öğretim, uzak ülkeler gibi konularınız gündeme gelebilir. Ülke değişikliğiniz olabilir. Şehir değişikliğiniz olabilir. Bunlar çok lehinize sonuçlanacak şeyler. Onu söyleyebilirim. Yani lehinize sonuçlanacak, korkmayın. Ülke değiştirin, şehir değiştirin. Zaten yeterince para kayıplarınız olmuş. Yani maddi durumu iyi olan, yaşça büyük olan sizden birisiyle bir evlilik yapabilirsiniz sevgili kova burçları. O, yani biraz mantık evliliği olacak ama bunun da olması gerekiyor. Çünkü maddi olarak çok kısıtlanmışsınız, çok zorlanmışsınız. Özellikle kova hanımları. Biraz mantıklı olun. İyi bir insanla bir evliliği e, düşünün, yapın, gerçekleştirin. Bu sonu da iyi olacak yani. Hani mantık evliliği de bazen sonu sevgiyle biter. Katlanırsınız birbirinize, kabul edersiniz birbirinizi. Aa, zamanla aşık bile olabilirsiniz. Böyle bir evlilik gözüküyor sevgili kova burçlarına. Yarım bıraktığınız bir öğrenim varsa tamamlayacaksınız. Özellikle üniversiteye bu yıl başlamış genç kardeşlerim, kova olan e, üniversitelere diyorum ki biraz gayret edin. Çalışma saatlerinize günde iki saat ilave edin. Öğretim üyesi olma, akademik kariyer yapma gibi imkanlarınızı verecek bu Ekim ayındaki şans. Tabii Ekim'de akademik kariyer olmaz ama yani onun, onun bir basamağını çıkarsınız. Önemli bir basamağını çıkarsınız. Sonra da devamı gelir. Onu demek istedim ben de. Ve yakın tarihte de parasal olarak borçlarınız var, ödemeleriniz var. Bu ay biraz sıkışıklık gözüküyor ödemelerde. Aman dikkat diyorum. Birilerinden destek alın. Para harcamalarınız biraz haddi aşmış. Sevgili kova burçları, onları ödemekte zorluk çekiyorsunuz. Bir daha da böyle bir dar boğaz yaratmayın diyorum. Biraz sıkışık enerji var.
Korkularınız var, rüyalarınızda mı korkuyorsunuz, bilinçaltınızda mı korkuyorsunuz, insanların düşmanlığını mı çektiniz? Ama bilmiyorum, biraz onlara dersini verin. Sizin arkanızdan konuşmalarına izin vermeyin. Cesareti olan varsa yüzünüze konuşsun. Onları söyleyebilirim sevgili kova burçlarına. Gelelim genel anlamda kova burçlarının bakalım neleri var, neleri yok. Genel manada onları neler bekliyor, onları söylemeye çalışacağım bakalım. Sevgili kova burçları. Evet. Tarot bakalım bize neler söylüyor. Tarot biliyorsunuz içinde astroloji de barındırır. Sevgili kova burçları da aynı zamanda sevgili dostlar e, astrolojide çok ilgilidirler. Kova burçları böyle astrolojiyi kova yönetiyor zaten. Yönetici gezegeni de Uranüs. Benim astrolojiyle ilgilenmem sadece şu noktadan kaynaklanıyor. Birinci evimde, yani ilgi duyduğum alan, beynimin ilgilendiği alan evinde Uranüs var. Birinci evimde Uranüs olduğu için astrolo- astrolojiye çok meraklıyım. Onu söyleyebilirim. Çok yara almışsın. Ödemelerin var. Ödemelere sıkışmışsın. Ne yapacaksın? Çok fazla para harcamışsın bu ara. Geride bıraktığın duruma bir bakıyorsun. Lüzumsuz yere işte birçok alımlar yapmışsın. Aslında erteleyebilirdin bazı alımları, bazı planları ön, daha sonraki aylara, yıllara yığabilirdin. Bir anda Ağustos ayında, Eylül ayında harcamalar yapmışsın. Ekim ayı gelmiş, sıkışmışsın. Çalışıyorsun. Tembel değilsin. Güzel kazançların var. Ama harcaman çok aşmış. Yani çizmeyi çok aşmışsın. Ee, diyebilirim ki ödemen gereken rakamın sadece onda biri, onda ikisi toplanmış. Gerisi sıkışık bir enerji. Bu da seni kızgın ve öfkeli yapıyor sevgili dostum. Bir hayli kızgınsın, bir hayli öfkelisin. Ne yapacağını bilmez durumdasın. Birisinden borç mu istedin? Birisinden daha sonra öderim mi dedin? İstediğin miktarın yarısı kadar geliyor ama çoğu yok. Yalan söyleyemem. Artık bir daha daha böyle harcamalar yapmazsın. Biraz isyan etmişsin, biraz parasızlığa, paraya ulaşamamaya. Halbuki para gelmiş sana. Kendi hatan. Hatalarımızdan ders almalıyız. Bu son olsun. Bir daha da böyle fazla harcamalar, fazla şeyler yapma yani. Çok kötü durumlara düşebilirsin.
Bakalım aşk bize neler vaat ediyor. Sevgili dostlarım, aşk bize neler vaat ediyor. Aşkta neler oluyor, bitiyor. Sevgili kova burçları. Birkaç ayda birisiyle aşk yaşıyorsun. Veya birkaç yıldır. Birkaç yıldır bir aşkın var veya işte bir sevdiğin insan var. Bu e, kişi su grubu olabilir, akrep, yengeç ya da balık burcundan olabilir. Ama tekliflerle gelmiş, güzelliklerle gelmiş. Aman bir teklifler, aman bir dil dökmeler. Çok güzel bir aşıkmış. Sana böyle adeta taparcasına sözler söylemiş. Gelmiş, gitmiş, sormuş ama şu anda verdikleri sözde durmamış. Neler oldu da durmadı acaba? Ben de merak ediyorum. Neden? Bak, Akrep burcuyla Kova burcu arasındaki aşka ya da Aslan burcuyla Kova burcundaki aşka işaret ediyor. Şu anda bu insan senin üzülmene sebep. O ayrı yöne gidiyor, sen ayrı yönde kalıyorsun sevgili Kova burcu hanımı ya da beyi. Karşındaki kişi gidiyor. Yani tek sebebi senin üzülmen. Seni sevindirecek bir şey yapmamış maalesef. Ama sen dengeyi tutturacaksın. Sana layık, senin gibi genç, senin gibi e, karizmatik birisiyle bir e, plan kurup, yani evlilik e, planı kurup bunu gerçekleştireceksin. Ama e, birkaç ay evvel başlayan bir ilişki, birkaç yıl evvel başlayan bir ilişki maalesef evliliğe gitmiyor. İnsan, karşındaki insan yan çiziyor. O yüzden diyor ki kartlar sana yay burcuyla, koç burcuyla, balık burcuyla güzel bir evlilik yapabilirsin. Balıklarda biraz sıkıntı olsa da bir takım balıklarla anlaşmanız olacak, onu söyleyebilirim. Bakalım sürpriz olan nedir sevgili dostlar? Ekim iki bin yirmide meleklerimizden bize hangi mesajlar geliyor? Onları da bir açıklayalım bakalım sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kova olanlara.
Evet. Biraz cesaret diyor Başmelek Ariel. Biraz cesaret et diyor. Cesaret et, gerisi gelecek diyor. Zorlukları aşman için Başmelek Jeremiel daha yüksek düşüncelere diyor, odaklan diyor. Yani günlük hayatında düşündüğün gibi düşünme. Daha yüksek, daha güzel şeyler için planlar kur diyor. Biraz düşünceni genişlettiğinde olaylar da küçülecektir diyor. Biraz kuş bakışı bak. Yukarıdan bak. Ve cesaretlen bir adım at diyor Başmelek Ariel. Bugüne kadar bir adım atmamışsın ve atmamışsın, karşıdan beklemişsin. Karşıdan e, beklediğin olay, karşıdan bir insandan bir şeyler beklemişsin ve o insandan hiçbir şekilde hayır gelmeyecek diyor. Sen kendin çözeceksin. Bunun için de size bir zikir veriyorum. Hasbinallah nimel vekil. İnsanlardan pek bir şey beklemeyin. İnsanlardan para isterseniz asla vermezler. Dostluk isterseniz içinizi dökersiniz, sırrınızı herkese söylerler. Ya da ne bileyim ben, bir komşuluk ilişkisine girersiniz. Sen çok iyisindir, iyi davranırsın. Karşıdaki komşu hep seni eleştirir. Ne komşulukta ne insanlıkta, ne alışverişte insanlardan hiçbir fayda görmüyorsun. Kimden fayda görüyoruz? Hangi varlıktan? Allah'tan ve onun sisteminden, meleklerinden, evliyatullah'tan. O yüzden her gün bir tesbih, hasbinallah nimel vekil çekin. Hayatınızda çok güzel şeyler olacaktır. İnanıyorsanız, inanmayanlar da ben kendime güveniyorum, doğru adımlar atıyorum diyebilirler. İnanana da, inanmana, inanmayana da saygımız sonsuzdur. Ben AstroCanan sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan bana ulaşın. Hepinizi çok seviyorum. Dostça kalın, hoşça kalın.